Ee, Selamun aleyküm, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün birazcık saya güvercini ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Yani saya güvercini ile ilgili konuşacağız. Ee, burası benim e, revirim. Burada genelde e, keyifsiz, hastalanmış kuşları iyileştiriyorum. Böyle bir kendime oda yaptım. Burada hayvanları iyileştirdikten sonra tekrar damızlık kümeslerine götürüyorum. Burada da yoğunlukla şu an saya kuşu var. Benim branşım genelde sayadır. O yüzden e, saya güvercinini size birazcık tanıtayım. Hazır burada da elimizin altında var. Bu kuşlar da çoğu iyileşti. Hatta eşe gelmeye başladılar. Öyle diyeyim size. Yavaş yavaş eş tuttular kuşlarımız. Birkaç tane kötü durumda olan var. Onlar da büyük ihtimal iki üç güne toplayacaklar. Ee, daha sonradan size de uyguladığımız tedavileri göstereceğiz. Nasıl yaptığımızı anlatacağım. Şimdi saya güvercini arkadaşlar genelde İzmir bölgesi ve Manisa'da daha çok yaygın olan güvercin türü. Kelebek derler çoğu yerde. Biz burada saya diyoruz. Ama Ege bölgesinin genelinde besleniyor bu hayvanlar. Ee, daha çok Anadolu'ya, İstanbul tarafına yeni yeni işte bizim gibi insanlar tarafından satıldı. Bu üç senedir, dört senedir o taraflarda da popüler olmaya başlandı. Sebebi de şu, e, oyun kuşlarından sıkılıyorlar. Nasıl bir sıkıntı bu? Adamların yani, e, şeyi yok. E, zamanı yok. Gerçekten yani oyun kuşu beslemek, taklacı güvercin beslemek gerçekten çok meziyetli bir iştir. Hani ben beslediğim zaman da e, o kuşları eğitmek, üretmek, yani şöyle diyeyim, bendeki kuşlar bir saat falan, bir buçuk saat uçuyorlardı kanat ısıtmak için. Düşünün yani bir, bir buçuk saat kanat ısıtmak için uçuyorlardı. Daha sonra oyuna geliyorlardı. Ee, biraz emekli iş gibi diyeyim size veya çok çok vaktinizin olması gerekiyor ki e, bu işle uğraşın. Kelebek daha çok günde yarım saat uçumla size performansını sabitleyebilirsiniz yani bu kuşların performanslarını. Hatta e, belli bir düzeye geldikten sonra e, on beş dakika günlük uçum yetiyor. Çünkü saya güvercini şöyle diyeyim arkadaşlar, e, on dakika uçtuktan sonra bir beş dakika oyununu izleyip indirebilirsiniz. Hatta yani direkt beş dakika içinde oyuna giren kuşlar da var. Kanatlar alıştırmanıza bağlı. Devamlı uçurduğunuz zaman çabuk alışan, adapte olan kuştur. Ve şöyle bir şey var. E, taklacı gibi işte uzun süre beklemenize gerek yok. Bu kuşları birazcık yarı tok karnını uçurduğunuzda, ufak bir pırıltıda kuş gösterdiğinizde direkt aşağıya kendi istediğiniz şekilde indirebilirsiniz yani kuşları. E, bu da büyük bir fayda sağlıyor bize. Hızlı şekilde e, kümese çağırmamız, hızlı şekilde gelmeleri bizim için iyi oluyor. E, genelde biz bu tarz kuşları İzmir yöresinde, Ege bölgesinde daha doğrusu bu tarz kuşları besliyoruz.
Şimdi bu kuşların içinde de tabii ki renk ve e, cins farkları oluyor. E, mesela şöyle diyeyim. Şu görmüş olduğunuz bunlar düz Arap. E, beyazı var. Renk renkler aynı, size onu diyeyim. Yani dört ana rengi barındırıyor saya. Ekstra bakın şu gevişhane dediğimiz. Normalde bu kuş kara kuşu. Kara bir anadan bir babadan çıkma kuş. Gevişhane. Bunun altındaki yavrular da çok güzel çıkar genelde. Büyük ihtimal gevişhane e, kuşları damızlığa yatırılır ve altı kara çalışır bu kuşların. Güzel de çalışır. E, baska dediğimiz kuşlar var. Mesela bakın şu e, sazlılar var. E, şöyle diyeyim size, bu kuşların asıl ana kategorilerini belirlemek isterseniz şu şekilde yapabilirsiniz. Kafa kuyruk. Kafa kuyruk. Mesela şurada kafa kuyruklara bir çift örnek var. Ee, kafa siyah, kuyruk siyah, diğer gövdenin her yeri beyaz. Ama gördüğünüz gibi üstünde siyah mühürler var, lekeler. Bunlar kuşun kafa kuyruk olmadığı anlamına gelmiyor. Ee, zaten şöyle bir şeydir. Biz kafa kuyruk, kafası siyah, kuyruğu siyah olan kuşları pek tutmayız. Neden? Asıl kafa kuyrukları mutlaka, muhakkak e, altları, e, sırtlarında bir mühür olacak. Yani biz bunu isteriz. Mühürsüz kuşu pek sevmeyiz çünkü genelde altı iyi çalışmıyor. Bakın bu da bir aslan başlardan çıkma benim beyaz ve erkeğim. Birazcık keyifsizlenmişti. Buraya getirdim. Ee, maşallah şimdi kendini topladı. Bunlar bir çift morum. Bunlar burada eşlendiler. Gerçi eş olarak gelmişler. Bunun dişisi yumurtayı kıstı. Ee, daha doğrusu yumurta kaldığı kıçında. O yüzden ben buraya getirmek zorunda kaldım bu kuşu. Erkeğini de bilerek getirdim ki kuş küsmesin diye iyice. Mecbur kaldım, erkeğini de getirmek zorunda kaldım ama maşallah var, şu an düzeldi. Ee, şimdi saya güvercinde dediğim gibi bir kafa kuyruk var. Kafa kuyruğun rengi değişebilir. Ee, mavisi olabilir, sarısı olabilir, kırmızısı olabilir, karası olabilir. Bu değişir. Bunların hepsi kafa kuyruktur. Bozalı dediğimiz kuşlar vardır. Mesela bozalı, bozalı. Bir de şimdi bunların açık bozalısı çıktı. Daha doğrusu bakın mesela şu kuş açık bozalı kuşu. Kafa kuyruk normal ama biz burada bunların da belli isimlere ayırdık diyeyim size. Ee, açık bozalı mesela. Şu gördüğünüz mesela bu bir e, şey sazlı, Arap sazlı. Bu Arap sazlı diye geçer. Bakın mesela şurada bir kara mavi var. Bu kuş karayla maviden çıkma. Oyun kuşu için yetiştiriyoruz biz bunları. Bu e, karayla mavi güzel oyunda iki tane kuşu vuruyoruz. Mavilerin çünkü kanı çok iyidir oyununda. Ama görsel olarak da kara çok tutuluyor. O yüzden biz kara kuşunu devamlı maviyle kırmaya çalışıyoruz veya kırıyoruz. Oyun kuşu yapacaksak eğer. Ee, arkadaşlar saya kuşunda bozalı vardır.
Ee, kaplan dediğimiz kuşlar vardır. Kafa kuyruklar vardır. Ee, bu ama şöyle gelmesin aklınıza, daha da çeşit var. Mesela kaplan kuşu kendi içinde üç ayrı, e, şeye ayrılıyor, kategoriye. Öyle diyeyim, sığırcığı var bunun, kafa şeşi var, kaplan şeş var. Ee, değişiyor yani bunlar. Ee, saya güvercinin de üretimi de kolaydır. Kendi yavrularına kendileri bakarlar ve hızlı ürerler. Ee, şöyle diyeyim, senelik on üç on dört yavru alabilirsiniz damızlık kuşlarınızdan aşırmadan bile. Ee, hızlı üretimi vardır. Mesela şurada size bakın baska posta göstereyim. Bunlar bango posta da diyorlar. Bunlara baska posta da diyorlar. Tamamen şekillerinden dolayı. Ee, kafası akbaş bunların. Kanatlarında, sazlıklarında, yani uçum kanatlarında da beyazlıklar var. Ee, bunlara baska posta, akbaş posta diyorlar. Şurada bir dolapçı örneğimiz var. Ben normalde dolapçı beslemiyorum. Bu bana bir abimden hediye geldi ve kuş çok iyi dönüyor. Bunu, e, burada şeye aldım ben, bir takip edeyim, bir hastalığı vesairesi var mıdır diye. Onun için getirdim. Ee, saya kuşunda arkadaşlar beslemek isteyenler, şöyle diyeyim size, çok vaktiniz yoksa ideal bir kuştur. Kısa gaga kuşlar da bunlar için aslında iyi. Bango gibi, yani baska da deniliyor. Mısırı, bu kuşlar da iyidir. Fakat şöyle bir şey var. Ee, kısa gagalı kuş pek yavrulara, e, nasıl diyeyim size, bakamıyor. Daha doğrusu yani, e, yüzde seksenini büyütür ama yüzde yirmilik bir kayıp var. Bu sayada şöyle diyeyim, yüzde doksandır, doksan beştir. Yani yavrularının yüzde doksan beşini saya güvercini büyütür arkadaşlar. Ee, iyi bir damızlıksa tabii. Mesela bakın bu daha yeni bir yavru. Daha kırk beş günlük, elli günlük oldu. İşte yeme vurmaya başladı. Ee, bu hasta diye getirmiştim ben güvercinin anasını babasını. Burada yumurtlayınca da götüremedim. Burada büyüttüler. Yavrumuz kaldı burada. Ee, dediğim gibi sayada şey de, e, renk çeşidi de çoktur. Ama genel tutulan renk arkadaşlar siyah. Karayı biz tutuyoruz. Yani bu senenin modası bu oldu. dört sene önce inanın, e, kırmızı komple. Yani kırmızı sayayı, e, ben çiftini üç yüze dört yüze sattığımı biliyorum. Bundan dört sene beş sene önce. Öyle diyeyim. E, şu an yeniden sarı ve kırmızı revaçta. E, önümüzdeki sene falan patlaması olacak. Çünkü kimsenin elinde kalmadı. Üretimi çok azaldı. Ee, sarıyla kırmızıyı şu an bulmak zor ama, e, bu yazın sonlarına doğru tekrar, çünkü üretiyor. Ben de aldım, bir elli çift var. Şu an satışını yapmıyorum ama üretiyorum.
Saya güvercinine şu e, limon kasalarını kullanıyorum. Bunlar normalde folluk, yani yavru bakmıyorlar ama kendilerini burada iyi hissetsinler diye e, burada tutuyorum. E, bu salgından dolayı da buraları temizleyemedim. Kusura bakmayın. Normalde altı karton bunların. Her hafta çünkü değiştirmem gerekiyor. Burası bir gecekondunun odası. E, kartonla muhafaza ediyorum. E, hepsine de şöyle ayrı yerler de yaptım. Bunlar çok ağır kuşlar. Ee, burada ezilmesin diğer erkekler tarafından diye. Eğer yavru vesaire olursa buralarda da e, muhafaza ediyorum. Şu ufak suluklarda ilaç veriyorum. Ben genelde insanlara kullanılan ilaçları kullanıyorum hayvanlarda. Ee, daha iyi olduğunu düşünüyorum. Birazcık bu hayvanlar için özel yapılan ilaçları, hepsi demeyeyim de çoğu yalan dolan, pek bir faydasını göremedik işin açıkçası. Yani bu e, tecrübe ettik diyeyim size, daha doğru olacak. Tecrübesini yaptık. İnsan ilaçları daha faydalı oluyor. Çünkü bu tarım ilaçları genelde fasafiso çıkıyor arkadaşlar, işin açıkçası. Ee, saya güvercinine başlarsanız arkadaşlar, çok bunların nasıl diyeyim size, çifti otuz lira kırk lira olan kuşlar var. Bu tarz kuşları da başlamayın. Mesela ben şu an çiftini yüz yirmi yüz elli lira arası satıyorum kuşların. O civardan başlıyor. Bu tarz kuşlar sizin için daha iyi olur. E, çünkü emeğinizin karşılığını alabilin diye diyorum. E, yani kırk liraya aldığınız kuş satarken de kırk lira edecek. İşin açıkçası bu. Ama yüz liraya aldığınız kuş yüz lira edecek. Yani bunun gibi düşünün. Her zaman yatırımınızı yaparken buna dönük yapın. E, saya güvercinini salmada da bakabilirsiniz. Bunun için kostümleri var. Mesela size bir kostüm göstereyim. Mesela şu erkeğimiz. Bu bir kostüm kuşu arkadaşlar. Bu aslan başlardan çıkma bir çaparım. Ee, bu kuşun şu an çok ufak, daha kafayı patlatmadı. Yakında patlatacak kafayı inşallah. Ee, bir de oyun kuşları var. Mesela bu morlar oyun kuşu. Şu aşağıdaki kara mavi oyun kuşu. Şu bunlar diğerleri oyun kuşu. Bunları iki ayrı dalda besleyebilirsiniz. Bunların nasıl diyeyim size, hem damızlığını yapabilirsiniz, hem ekstra uçum oyun kuşu olarak da besleyebilirsiniz. Salmada da gayet başarılıdır yani bu kuşlar. Memnun kalırsınız. Ee, sayalar için de dediğim gibi çok, ya bir limon kasası yetiyor. Rahatlıkla burada çoğalıyorlar. Ama e, bizim normal kendi kümesimi de çekeceğim. Şu an salgından dolayı burada çekim yapıyorum. Kendi kümeslerimde çekmeceli, eni altmış altı santim olan e, Temizlemesi kolay, hazır çekmeceli yuvalıklar kullanıyorum ya da şu tarz çift taneler kullanıyorum. Daha geniş, daha rahat yavru büyütsünler diye. Normalde bunu ortadan da ikiye bölüyoruz. Şuradan bir bölüyoruz. Yavru kuşun buraya zıplayamayacağı şekilde veya şuradan bir yuvalık daha, bir kapı daha yapıyoruz. Ee, ne oluyor? Anne baba burada e, ikişer tane, yani toplam dört yavruya bakabiliyor veya şurada yavruları varken bu bölüme yumurtlayabiliyor. Ee, o şekilde de kullanıyoruz ama e, şöyle diyeyim, e, her kuşunuza, her bir takım kuşa iki tane yuvalık gerekiyor. Atıyorum şu eş için şu iki yuvalık lazım. Neden? Bu kuşun yavrusu daha yeme vurmadan e, dişi kuşunuz iyi bir damızlıksa tekrar yumurtlayacak arkadaşlar. O yüzden iki tane olarak hesaplayın. Yani on takım kuşunuz varsa yirmi tane e, bunun için kutluğunuz gerekiyor ki kuşlar devamlı hızlı bir şekilde üreyebilsinler. E, şu an arkadaşlar pek bir e, salgından dolayı dışarı çıkamıyoruz. Kümeslere gidemiyoruz. Normalde bir e, yedi yüz altı yüz parça falan e, bir kuş var benim şu an yeni getirdiğim. Onları size aslında çekmek istiyordum ama şu an mümkün olmadı, çekemedim. Ee, inşallah ilerleyen günlerde salgından, e, salgın birazcık daha hafiflerse güzel bir çekim yapacağım. Ee, arkadaşlar sayfayı beğenirseniz, abone özellikle olursanız çok sevinirim. Beni Instagram adresimden de e, takip edip sormak istediğiniz sorular, çekmemi istediğiniz videolar varsa hem buraya YouTube'a e, yorum yapabilirsiniz ya da Instagram'dan bana mesaj atabilirsiniz. Ee, daha farklı videolarım da olacak. Ee, örneğin ilaç, yani hayvan hastalığı, gerçekten güvercin hastalığı çok başa bela bir şey ve sürekliliği var bunun. Ee, bununla ilgili bir güzel bir video çekmek istiyorum arkadaşlar. İnşallah yakın zamanda da çekeceğim. Eğer sizin de aklınızda varsa şunun videosunu çek, bunun videosunu çek, ee, aşağıya yorumlara veya Instagram'dan mesaj olarak atabilirsiniz. Teşekkürler. Ee, takipte kalın.